Bugün Zeynep'le beraber acayip bir günü öldüğüm gibi alacağım.
Benim bisikletlerim nedir?
Ay! Ay ay şöyle yapayım. Ah! Ah! Kışkırtma yapacağım. Ah!
Anne video mu çekiyorsun yoksa?
Ah! Açıyor.
Anne yaralandı.
Video video
Anne bakacağım. Ver anne, anne ver anne.
Ah! Ah! Gerçek ya. Ah, video çekerken.
Aa. Ay.
Şaka.
Ya arkadaşlar ya. Annem yaptığı şakaya bakar mısınız ya? Ama çok tehlikeli. Tehlikeli.
Haydi geç. Ha, geçsene.
Anne.
Yanımdan git.
Ya uf ya.
Ben sen burada tamam gittim. Arkadaşlar kışkırtma acayip çok.
Oğlum.
Niye? O zaman hayırlısı olsun. Sen de başınıza bakarsın.
Seni.
Ay azıcık hava alayım.
Bak.
Ay arkadaşlar ya.
Ah!
Anne. Anne.
Al.
Anne. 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 Ya anne ya.
Kışkırtma. Git. Git.
Ya.
Ankara'daki çete hesaplaşmasından.
Gitmeyeceğim ya. Git.
Kitle.
Ofisteki çete hesaplaşması
Hadi gidelim. Ben sana anahtar verdim mi?
Rezil olduk demiş.
elebaşı silaha sarıldı.
Yani siz yokunuz biz yokumuz demiş. Beni o, o, oğlana vermek istemiyoruz demiş. Oğlan evi bastı demiş. O, öbür oğlan da öldürür seni de öldürür demiş bize.
Çekil babaanne.
Seni başarıdan yer etmez demiş.
Çekil çekil.
Oğlanı. O, öbür oğlan öyle demiş. Ne Bahar'la niye konuştu ama?
Şimdi bu evlenince olsaydı bu ortaya çıksaydı.
O da öyle diyor. Nişanlanınca diyor anne gibi koysak seni.
Ay o kapı açılsa azıcık pencereyi. Bakayım ya. Ay. Aa, arkadaşlar siz mi aradınız?
Hayır.
Ay ben gidiyorum. Ha. Ay ay. Ay ay. Keşke duydum bitti.
<laughs> Hadi bay bay kapıyı git. Kapıyı açayım. Ben bana oturum ben.
Sosyal medya akımlarına bir yenisi daha eklendi. Kullanıcılar cep telefonu numaralarının son hanesinin bir eksiğine yahut bir fazlasına mesaj atıp "Merhaba numara komşum" diyor.
Arkadaş.
Ben yeter.
Dur dur.
Arkadaşlar vallahi tuvaletim geldi. Vallahi ben tuvalete gideceğim. Siz iki dakika beni bekleyin. Ay. Ay ay. Ay çok iyi rahatladım. Ay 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 ay. Arkadaşlar yüzümü yıkadıydım. Ay abi ne ya arkadaşlar ya. Ay abi ya.
Aa!
Ay, ah.
Geri.
Anne yeter ya.
Kışkırtma.